Arkada yürümekten bıktım be.
Hiçbir şey demeyeceğim.
Yeter.
Hiçbir şey demeyeceğim.
Bir yere basmıyoruz değil mi sadece?
Sonra kapatıyorsun, tamam. Bitince kapatıyorsun şeyini. Hadi.
Ne yapayım, kalmaktan çekemiyorum.
Çöpümüzü de götürüyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Ay bu ne?
Ormancı. Hello.
Selam.
Tedbiri elden bırakmamak lazım.
Yani doğru söylüyor.
Gruba hakimiyet kurarız.
<laughs> Hmm.